Diego'yu çağırın. Gelsin götürsün beni. Bitmedi daha, bitmesin, daha çok var. Çok işim var, yürümem lazım. Herkesle birlikte yürümem lazım. Şimdi duramam. Yürüyüşe katılmalıyım. Hemen çıkarsam yetişirim. Koluna girerim Diego'nun eskisi gibi. Hadi, hadi lütfen beni de alın. Ben Frida Kahlo. Yürüyemezsem dans ederim. Diego'yu çağırın. Gelsin götürsün beni. Bitmedi daha, bitmesin, daha çok var. Çok işim var, yürümem lazım. Herkesle birlikte yürümem lazım. Şimdi duramam. Yürüyüşe katılmalıyım. Hemen çıkarsam yetişirim. Koluna girerim Diego'nun eskisi gibi. Hadi, hadi lütfen beni de alın. Ben Frida Kahlo. Yürüyemezsem dans ederim. Diego'yu çağırın. Gelsin götürsün beni. Bitmedi daha, bitmesin, daha çok var. Çok işim var, yürümem lazım. Herkesle birlikte yürümem lazım. Şimdi duramam. Yürüyüşe katılmalıyım. Hemen çıkarsam yetişirim. Koluna girerim Diego'nun eskisi gibi. Hadi, hadi lütfen beni de alın. Ben Frida Kahlo. Yürüyemezsem dans ederim.
Öncelikle merhaba.
Merhaba.
Kadın Oyunları Festivali sizin oyununuzla başlayacak. Frida gibi bir karakteri canlandırmak nasıl bir his? Oyuna nasıl hazırlandınız?
Frida gibi önemli bir karakteri canlandırmak muhteşem bir his. Çok zor bir his. Anlaması, kavraması çok zordu süreçte. Ama benim için şöyle bir avantajı vardı. Oyun metin şu şekilde kaleme alınmış. Bir oyuncunun Frida'yı oynama çabasına dair çok fazla şey göreceğiz oyunun içinde. Yani bazen Frida olacak oyuncu, bazen ondan uzaklaşacak, çıkacak. Kendi halinde Elif'i göreceğiz aslında. Bazen Frida'nın içinde göreceğiz, bazen dışında, bazen ona dışarıdan bakarken göreceğiz. O yüzden hani metin bana bu konuda çok yardımcıydı. Tabii ki çok fazla materyal araştırdım, fotoğraf baktım, resim inceledim, birçok ses kaydına ulaşmaya çalıştım. Bana katkı sağlayacak bir sürü şey inceledim.
Frida ile alakalı daha önce çok kez bale, organizasyon düzenlendi, müzikal düzenlendi. Bu oyunda Frida'nın hangi yönünü göreceğiz, hangi dönemini göreceğiz?
Aslında biz Frida'nın çocukluğundan ölümüne kadar geçen sürece kesitler halinde şahit olacağız bu oyunda. Frida daha çok böyle aşk hayatıyla gündeme gelmiş bir kadın ama biz onun komünist tarafıyla Meksika'da tek başına Önden giden bir kadın olarak komünist tarafını öne çıkaran bir yapıda hareket ettik. Yani onu ön plana çıkarmaya, bilinmeyen taraflarını da göstermeye çalıştık, öyle diyeyim.
Kadın Oyunları Festivali ile alakalı neler söylemek istersiniz? Sizden sonra 3 tane de oyun daha sergilenecek.
Hı hı.
Çok da önemli bir sosyal sorumluluk projesine yer veriliyor burada. Sizin görüşleriniz nelerdir?
Kesinlikle muhteşem bir organizasyon. Bugün bu akşam <laughs> bu fotoğraflara bakarak bu oyunu oynamak benim için çok acayip bir his olacak. Çünkü isterdim ki bütün bu kız kardeşlerim benimle birlikte burada olsunlar bugün. Bu farkındalığı yaratmak zorunda kalmayalım. Aynı zamanda bu fotoğrafların yanındaki koltuklarda da seyirciler oturacak onların yanında. Onların yanında onların hissettiği şey ve onların karşısında benim hissedeceğim şey, bilmiyorum, duyguyu tarif edemem. Umarım bir gün bütün canilikler son bulur ve bunları farkındalığını ortaya çıkarmak zorunda kalmayız. Her şey, yani işte hayatlarına devam edememiş insanlar var karşıda. Bugün burayı hazırlarken prova sırasında da çok fazla duygu durumundan geçtim. Teşekkür ediyorum bu organizasyona emeği geçen herkese. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Biz çok teşekkür ederiz. Başarılar diliyoruz. Hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Merhaba. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Hasan Aldemir, Ankara Sanat Tiyatrosu Halk İlişkiler Koordinatörü ve Kadın Oyunları Festivali'nin direktörüyüm.
Kadın Oyunları Festivali ile çok güzel bir sosyal sorumluluk projesine imza attınız. Festival hakkındaki görüşleriniz nelerdir?
Bu zaten 1,5-2 yıllık bir projeydi. Pandemi girince ertelemek zorunda kaldık. Ama tabii baktık bu işin önü ve sonunun nereye doğru gideceği belli değil, öngöremiyoruz. Biz de bu süreçte hem sanata hem de kadın mücadelesine destek olması amacıyla böyle bir festivali bu şartlarda yapmayı uygun gördük.
Bu festivalin peki birkaç tane daha ayağı olacak mı? Önümüzdeki yıllarda tekrar düzenlemeye devam edecek misiniz? Bundan sonraki çalışma modeli nasıl olacak?
Bu festivalimiz dört ayaklı. İlki Bandırma Belediyesi'nin ev sahipliğinde başlamıştı. 1-5 Mart tarihlerinde. 4-11 Mart arasında Ankara'da Bilkent Center içindeki Ast Bilkent sahnede. Ve 8-17 Mart tarihlerinde Çanakkale Belediyesi'nin ev sahipliğinde sosyal medya hesaplarından yapılacak olan festivalimizin dijital gösterim ayağı olacak. Son olarak da Ayvalık Belediyesi'nin ev sahipliğinde Nejat Uygur sinemasında, sahnesinde pardon, final olarak 5 oyunla Kadın Oyunları Festivali'nin bu seneki ayağını sonlandıracağız.
Peki bu festivali düzenlerkenki amacınız neydi? Tam olarak neyi hedeflediniz?
Tam olarak şunu hedefledik aslında. Sadece bir festival olmasının ötesinde, insanların sadece bir oyun izleyip evlerine dönmesinin ötesinde gündemimizden maalesef hiçbir zaman düşüremediğimiz toplum olarak hep sıcak olan bir gündem. Kadın cinayetleri, kadına şiddet, kadınların her türlü Türkiye'de yaşamış oldukları ekonomik, sosyal, siyasal, kültürel her türlü hak gaspını biz sanat çerçevesi içerisinde sanatın gücünü kullanarak Farkındalık yaratmak ve bunu dillendirip ülke gündemine taşımak da amacımız. Dolayısıyla festivalimizin ilk amacı bu. Tabii bunu yaparken tiyatronun gücünü kullanıyoruz. Çok farklı ve çok nitelikli tiyatro oyunlarını, kadınların bu sorunlarına işaret eden, parmak basan tiyatro oyunlarını da Ankaralılarla ve diğer yerlerdeki tüm sanatseverlerle buluşturmak hedefimiz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Bu benim için yeterli olur. Hasan Bey, soyadınız neydi?
Aldemir.
Aldemir.